Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir video ile beraberiz. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi 10 aboneyiz. YouTube hayatımda bir rekor kırdım. Bu rekor için sizlerden çok teşekkür ederim. Tam tamına 10 abonemiz var. Ben de madem bazı YouTuber'lar 50 abonede, 1000 abonede, 2 milyon abonede, 5 milyon abonede, 10 milyon abonede çekilişler yapar ya. Aynısını yapacağım arkadaşlar. Bu çekiliş nasıl olacak? Bir kulaklık çekilişi değil. Bir oyun hesabı çekilişi değil. Bir ne diyeyim işte bir hesap çekilişi değil. Yapacağımız şey, hani YouTuber'lar koyar ya, atıyorum ne diyelim buraya? Enes Avcı diyelim, tamam mı? Bakın burada bir katıl butonu var. Gördüğünüz gibi. Bu katıl butonuyla katıl butonuna tıklayarak özel ayrıcalıklardan faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Katıl butonu. Katılınca özel ayrıcalıklardan faydalanabiliyorsunuz. Misal sosyal medyada bağlantı kurma, beraber oyun videosu çekmek gibi. Benim videomda şöyle, benim çekilişimde şöyle olacak. Arkadaşlar bu videonun altına çekilişe katılıyorum yazan kaç kişi ise, atıyorum 20 kişi çekilişe katılıyorum yazdı. Ben akşam tam 10'da hepsinin ismini yazacağım ve akşam 10'dan sonra gelen çekilişe katılıyorum yorumlarını kabul etmeyeceğim. Yani akşam 10'a kadar bir süreniz var çekilişe katılmak için. Akşam 10'dan sonra gelen çekilişe katılıyorum yorumlarını kabul etmeyeceğim. Atıyorum 15 kişi çekilişe katılıyorum yazdı. Ben bir kağıda hepsinin teker teker ismini yazacağım. Ardından bir gün sonra çekilişin kurasını çekeceğim. Çekilişi kazanan arkadaş söyleyeceğim, duyuracağım. Çekilişi kazanan arkadaşı. Atıyorum son abonelerimizden Teknos Pro 2. Teknos Pro 2 atıyorum çekilişi kazandı ya. Diyeceğim ki çekilişi kazanan kişi diyeceğim. Videonun başı. Sonra videoda da şöyle arkadaşlar, çekilişi kazanan kişi Teknos Pro 2. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kardeşim çağırdı. Neredeydik? Dedim ki en son Teknos Pro 2 şey dedi, neydi? Çekilişi kazanan kişi. Ben Teknos Pro 2'yi videoda duyuracağım size. Yani videonun söyledim onları. Teknos Pro 2 çekilişi kazandı diyeceğim ve konusu ne çekilişi? Şu arkadaşlar, beraber video çekme. Aynen, yanlış duymadın. Atıyorum benim bir arkadaşım var. Kanalı şu.
Aslanın evi İstanbul çıktı bile. Arkadaşlar burada benim bir arkadaşım var. Adı Eymen. Atıyorum bu da benim bir abonem. Videosunun ismi o da çekilişe katıldı. Eymen de katıldı atıyorum ve çekilişi kazandı. Eymen'le beraber bir tane oyun videosu gelecek. Atıyorum Among Us ya da Brawl Stars videosu gelecek. Onunla yani bir video gelecek onunla. İstediği ona soracağım. O hangi tür bir video isterse onu yapacağız. Among Us çekelim mi dedi. Tamam, gideceğiz Eymen'le. Onun kanalına bir Among Us videosu çekeceğiz. Brawl Stars mı istedi? Gideceğiz kanalına Brawl Stars. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Dediğim gibi sizinle bir video gelecek. Videoyu da arkadaşlarınıza paylaşırsanız belki onların da kazanma şansı olur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi unutmayın. Videonun altına çekilişe katılıyorum yazın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.